Buğdayın atası Kavılca Ardahan'da yeniden canlandırıldı. Çiftçi tarafından üretilmeye başlanan 13 bin yıllık buğday sofralarda yerini aldı. Yöresel yemekler ata tohumuyla lezzetlendi.
13 bin yıllık ata tohumu. Kavılca buğdayı 50 yıl sonra yeniden sofralarda.
Siyez buğdayı daha fazla biliniyor ama aynı soydan gelen, tabiri caizse amca çocuğu dedikleri bir buğday, ata tohumu. Çeşitli arkeolojik kazılarda bulunan bu tarz tohumların devamı niteliğinde açıkçası.
Ardahan'da diyet lifi ve düşük gluten oranıyla öne çıkan kavılca buğdayı uzun süredir üretilmiyordu. Kaybedilmek üzere olan ata tohumu yeniden canlandırıldı. Üreticiler özel değirmenlerde öğüterek elde ettikleri unu gıda firmalarına sattı.
Duyar duymaz hemen bu işi öğrenir öğrenmez ertesi sezon ekim yaptım tarlamda. Çok da güzel bir verim aldım. Hatta üniversiteden de gelip inceleyenler oldu. Örnekler aldılar.
Kavılca bölge halkı tarafından yöresel yemeklerde de kullanılmaya başlandı.
Kavluca bulgurundan ısırgan otlu bir çorba literatüre koyduk. Makarnası, helvası ve pilavı. Artık bundan sonra Ardahan'a gelecek yerli yabancı bütün misafirlerimiz kazlı bulgur pilavını yemek için, çorbayı içmek için buraya gelecek.
Buğdayın iç ve dış pazarda tanıtımı için Kavılca Mutfak Atölyesi düzenlendi. Kavılcadan yapılan çorba, kurabiye, un helvası, makarna ve kazetli bulgur pilavı ziyaretçilere ikram edildi.